Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte. Bugün dediğim gibi, bu sabah dediğim gibi. Yani Allah ne oluyor? Ay! Tövbe bismillah. Evet, bu sabah dediğim gibi oyun felaket donuyor. Bu sabah dediğim gibi öyle bir vlog çekeceğim diyorum ya. İşte karakterler oldu ya hani. İşte yani yetimhaneden şu çocuğu alıyorlar videosu çekeceğim. Şu çocuğu. Bu çocuğu alıyorlar videosu çekeceğim. Ve ana baba. Anne baba ben gösterdim size. Şöyle. Evet. Şu anne. Bu da baba. Hemen şöyle. İşte yetimhaneyi yaptım. Şimdi de anneyle babanın evini yaptım. O kalmıştı. Bu akşam çekeceğim. Çünkü niye Toca Life Queen izliyordum. Bilenler varsa yorumlara yazsın. İşte onu izliyordum. Bugün çekmiş Toca Life hayat hileleri. Ay Toca Life hayat hileleri. Toca Life TikTok hayat hilelerini deniyordu. Canım çekti. Video çekesim geldi nedense. Onu çekeceğim şimdi. Bu arada ben en son akşam yapıyordum. Akşam yaptım. Sabah olsun. Çünkü gözüm kör oldu. Neyse. Gitse bir de 50 saat. Gitsin geliyorum. 2 dakikada geldi. Şimdi ben bunu sileceğim hepsini. Bir de ben bunu nasıl yapacağım? Tamam ben yaparım. Evet bunları sildiğime göre şurayı da açayım mı? Şunu da sileyim. Sileyim mi? Şimdi burayı salon yapacağım. İlk salondan başlıyorum nedense. Şöyle bir koltuk yapalım. Evet. Şimdi alalım. Evet. Böyle bir şey yaptım. Şimdi televizyon. Bu arada aile birazcık fakir tarzı olacak nedense. Şunu kapa, kapa, kapa. Kapa, heh, kapadım da. Ben niye burayı böyle koymuşum? Heh, tamam. Şimdi halı koyalım. Halı böyle olsun. Evet. Buraya da koltuk koyalım. Ama nasıl bir koltuk koysak? Şöyle bir koltuk koyalım. Yok, bu çok büyük olmaz. Nasıl bir koltuk koysak? Arıyorum şu an. Bulamıyorum. Nasıl koysak acaba? Aynen bunu böyle iki yana koyalım. Şöyle ah işte.
Evet. Bunu buldum vallahi küçük olarak ama. Ah, bekleyin arkadaşlar. Ha, geldim arkadaşlar. Şu an videoyu açmayı unuttum. Ben şöyle dolapları yapıyorum ama yani nasıl desem işte. Bulamıyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Dediğim gibi bu ay birazcık fakir tarzı olacak. Yani. Ay, yemeklere gideceğim. Ay Allah'ım ya, yemin ederim yemeklere diyorum, tuvalete giriyorum. Şimdi şu dolabı da doldurmam lazım. Dırırım. 3 tane bardak. Her gün aynı tabak kullanıyormuş bunlar. 3 tane tabak. 3 tane çatal. Evet, yeter diye düşünüyorum şimdi. Ben şu çatalları şöyle koymayı düşünüyorum ama inşallah koyabilirim yani. Şimdi tabakları böyle koyacağım. Bardaklar. Evet. Şimdi 2 dakika buzdolabını açalım. Buzluğa dondurma koyacağım. Ama buzluktaki dondurmalar erimiş olacak. O nasıl bir şeyse artık. Şunu koyalım. Başka ne koysam? Şurası açılıyor. Allah ya. Uf. Ben niye onu elledim? Şimdi tamam, koyuldu. Bunu da koyalım. Tamamdır. Şurayı da aç. Of, elleme. Allah'ım ya. Şöyle açtım. İçine ne koysam acaba? İki tane şöyle bir şey koyacağım. Biberon koyacağım. Küçük ama olacak biberon. Evet.
Tamamdır, bunlar olsun burada da. Bir ses dinlemek zorunda mıyım ben kardeşim? Mutfağa gidecektim. Buradaki yemekler nasıl olsun? Bir dondurma olsun. Bir tane olsun dondurma şu an orada. Şimdi bu peynir olsun. Bu peynir olsun. Yumurta olsun. Makarna olsun. Makarna olsun. Bir de şu olsun. Nerede o? Allah Allah. Ben mi göremiyorum yoksa yok mu? Ya vardı. Ben niye göremiyorum? Heh, burada ya. 50 saat bir şey göremiyorum. Yemin ederim oyun kasıyor. Bu da oldu. Bakın mutfak tamam. Bu arada <clears throat> sesler geliyor. Özür dilerim. Şimdi salon rengini hiç değiştirmeyeceğim. Şu yer böyle olsun. Böyle mi olsa? Ay bu ne? Tamam bu olsun. Masmavi bir oda oldu. Evet. Yani bu olsun. Tuvaletleri bu olsun. Şöyle. Evet, bu böyle kalsın vallahi. Çocuğun odası öyle güzel olmasın. Evet. Tahta yerli olsun.
Şöyle yatağa koyalım. Yatağı da bayağı kötü ama. <laughs> Ben sevmiyorum bu yatağı yani. Kızın odaları çok beğeniyorlarmış. Beğeniyor. Beğeniyorlarmış ama kız beğenmiyor. Öyle bir şey yapalım. Şimdi. Oynamak için bir masa lazım. Bunu da alalım yani. Öyle kötü olmasın. Ben fazla kötü sevmiyorum. Oldu. Bu arada ses çıkıyor. Of, sesin de çıkmasını hiç istemiyorum. Benim tablolar. Şimdi. Şunu alalım. Oyuncak olarak bu olsun. Çünkü tek olsun yani. Veya bu olmasın ya. Öyle kötü olmasın. Ben kıyamam çocuğa. Bu olsun. Bu tatlı bence. Ya he he bayağı tatlı diyeceksiniz de yani. Bitti mi? Şu canavarı çiz. <laughs> Çizsin yani. Çizsin derken işte öyle ya, siz anladınız. Şimdi burası yatak odası olacak. Yatak odası. Yine kahverengi olayım. Bir onların bu olmayacak tabii ki. Bu olsun. Ay yatakları nasıl bir şey olsun diyorum da şu an. Çok kötü. Aa, bu olsun tamam. Evet dolap.
Onların dolabı burada olsun. Konuşamadım. Ay bunun havası indi ya. At gitsin bunu. Ayaklarımı koyacağım. <laughs> Ha, bunu koyalım böyle. Evet. Işık. Bakın ben her seferinde ışık koymayı unutuyorum nedense ya. Hep ışık koymayı unutuyorum. Işıkları bu olsun. O kızın da ışığı bu olsun. Kızınki daha güzel. Nedense. Burası da bitti. Aynen bitti şu an. Aynen bitti. Güzel bence. Şimdi krak. Karakter. Burada ışık. Bu da. Hatta bu bayağı bir ışık. Bu bayağı bir ışık yakıyor. Aman. Şunu bir sabah yaptım. Evet şu an sabah. Alışverişe gitmeleri yani. Bakalım. İyi de baba şimdi niye bunu aldı? Bunu almasın ya, ben alayım onu. Bir lan bir. Evet diziye başlayalım. Hop şunu kapalım. Çocuğun sadece bu kıyafeti olsun şöyle. Evet. Başlıyoruz. 3, 2, 1. Başladık. Nin. Başladık. Of ya. Ay ne ofluyorsun ne pufluyorsun. Keşke bir çocuğumuz olsa. Ben çocuk falan istemiyorum ama. Of. Ya istemiyorum ben çocuk falan. Ah püf yapma. Ben hava alacağım. Niye böyle yapıyorsun ya? Ne güzel çocuk odamız da var. Buldum.
Ay ben bunu niye çıkardım? Buldum. Ya ne buldum be? Çocuk. Ne çocuğu? Nasıl sahipleneceğimizi buldum. Sana inanamıyorum. Evet. Yaşasın. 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 Aa. Yaşasın. Yaşasın. Aa, tabii. Ay. Hadi o zaman sen ne bekliyorsun? Ne mi bekliyorum? Sen gidip alacaksın. Ne? Ne? Evet sen gidip alacaksın. Evet. Tamam. Anne tamam deyip duruyorsun. Ben yatacağım valla. Allah Allah, ben şimdi nasıl gidip alayım onu? Ben onu nasıl gidip alayım? Neyse gideyim de alayım bari. Öf, ne kadar güzel yerleri varmış. Ah. Neyse. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun. Hemen bir sandalye getireyim oraya. Evet, buyurun. Niye görüyorsunuz hanımefendi? Bana hanımefendi ne oldu yani? Çocuk almak istiyorum. Ay, buyurun çocuklar içeride yani bakabilirsiniz kendiniz. Bilmiyorum ki, yardımcı olabilir misiniz? Ay ben sizin bakacağınız çocuk gibi. Gelin bakın çocuklarımız burada yatıyor. Hazır olun biraz o zaman. Tamam. Allah'ım yarabbim. Çok tatlılar. Çok tatlı. Sen de kimsin? Ne oluyor? İyi mi şey? Bu kim? Bilmem. Ah, ne oluyor ya? Ama uyuyacağım falan. Ben de. Sen kimsin? Ben seni evlat edinmek istiyorum. Ne? Nasıl yani? Sen bizim kankamıza evlat mı hatta? Aa, hayır yani. Sadece Tanışmak istiyorum. Adım Zeynep, bu kadar. Sana evlat edinmek istiyorum ama. Beni ister misin? Zengin misiniz? Zengin misiniz? Cidden zengin misiniz? Yani bilmiyorum. Bir dakika. Şu şampanyamı almam lazım. Çocuk senin kafanı deneyeceğim ben bunu. Ana! Ne yaptın sen? Ne bileyim ben valla oluyormuş. Ay tövbe. Ay ben dedim valla şey yapacağın gibi şeye başlayayım ya. Saçlarımı edindi hocam. Hocam. Gelmek ister misin benimle? Siz yatın çocuklar. Olur. Ben çocuğu aldım. Ücret. Ama bana ücret yok dediniz. Ha doğru doğru. Hadi gidin. Nasıl yani? Alayım gideyim mi? Yani çocuğu neden aldınız? Tamam. Gel bakalım. Şuradan son bir kez daha kayabilir miyim? Tabii. Oldu mu? Ha oldu. Şuraya oturmak ister misin? Olur. Hadi gidelim. Tamam. Bu kim be? Sabah sabah. Kim o? Biziz. Ay gelin ya. Sizi hiç içeri almayacaktım. Şimdi yalvarırsınız. Ay bu kim be? Ay, yeni çocuk. Ay tamam kekele kekele anladım zaten. Merhaba. Ay çık be. Ne yapıyorsun be? Ay sen ne yapıyorsun asıl? Heh. Bak burası nereden? Bak burada kıyafetin de var. Oturabilirsin. Bak burada oyuncağın da var. Tamam. Sen burada oyna, tamam mı? Haha odam çok güzelmiş. Tamam teşekkürler. Niye teşekkür ediyorsun? Bilmem ki. Tamam sen burada dur o zaman. Ben burada durayım, oyunları oynayayım. Tamam. Ben oynayayım burada. Tamam sen oyna. Ben de yatayım şöyle.
Ben çok sıkıldım, babamın yanına gideyim. Hemen şöyle. Babacığım ne yapıyorsun? Ay ne babası be? Babacığım akşam oldu. Bana baba deme. Tamam mı? Bana baba deme. Tamam. Git ne yapıyorsan yap şimdi.